Selam ortağım, haber nasılsın? İyisin umarım. Ben soracak olursanız iyiyim ve de biliyorum biraz kızgınsınız düzensiz gelen videolardan dolayı. Bunun için diyecek pek bir şeyim yok değil, çünkü aslında var. Birçok şey var da kısaca arayı kapatacağız. Bunlar dışında bir de izlemekte olduğunuz listeyi hazırladım. Video başında söyleyeyim, sonra ne alaka olmasın. Açık dünya oyunları fazla diye başlık o şekilde. Sonra gelip de neden bu böyle demeyin. Neyse geç kaldık zaten, o yüzden hadi başlayalım. G T A San Andreas Mobil. Listenin ilk oyunu çok fişek bir oyun. Açık dünya oyunlarının dünyasında çağ atlatan oyun olan G T A San Andreas'ın birebir eksiksiz olarak mobil oyunu. Tek sıkıntısı paralı olması.
Oh shit. Here we go again.
Fakat sen nasıl beleş yapabileceğini biliyorsun. Ve en iyi yanı oyunun yayıncısı Rockstar. Bu da demek oluyor ki orijinal G T A direkt. Daha ne olsun? Biliyorum çok zirvede başladı liste ama korkmayın, ivme inmeden zirvede devam edecek. O yüzden lan replik çalma.
Oynat bakalım.
Neyse geç. Six Guns. Cowboy teması ile size ayrı bir açık dünya getirdim. Oyunumuzda at üstünde silah sıkma, atla çeşitli fantaziler denememize falan izin veriyor. Fakat bir sıkıntı var, adamın elinde Uzi gibi bir silah var. Yani neden? Tek sorun bu. Neyse bu ayrıntıya göz yumarsak güzel. Bence bir deneyin. Yani mobil oyun, ne bekliyorsunuz siz de? Neyse geçme. Neden? Çünkü Discord sunucum. Gelmeyi düşünüyor musun? Link açıklamada. Bir de yaşantımdan kesitler paylaştığım Instagram sayfam var. Yani takip edenler bilir, takılıyoruz orada. Sen de gel. Son olarak Discord'umuzda samimi bir ortam için bu şekilde az odalı ve resmiyetsiz bir şey yaptık. Eğer istiyorsanız Discord'umda yakın zamanın içerisinde başlattığım oylama anketinden katılıp çok sağlam bir Discord ya da olduğu gibi kalsına oy verebilirsiniz. Yani bu kadar işte. Geç. Grab your tools. Bu oyunumuzda kuaförüz ve müşteriler bize gelip işte yanları bir iki yap, üstü kısalt, önlerden az al diyecek. Biz de şunu yapmak isteyip
My life be like, yeah.
ama bizim yaptığımız da
Dedi cart diye girdi buradan.
olacak. Yani öyle işte, oyunda müşteriyi tatmin ettiğiniz kadarıyla para kazanacaksınız. Böyle deyince de garip oldu. Neyse işte kazandığınız parayla yeni şeyler açacaksınız. Saç boyama, saç yıkama, maske. Yani böyle işte. Neyse geç. G T A Vice City Mobile. Bir G T A oyunu daha ve birebir bir şekilde sıkıntısız geçen bir oyun yapmışlar. Esas Rockstar bu işi biliyor ha. Adamlar yapıyor bu işi. Bak bak abine bak da biraz örnek al. Telif yemesek iyidir. Acaba eklesem mi videoya, eklemesem mi? Eklesem mi?
A few moments later.
E A kadar müthiş işler yapan bir firma yok. Oyunumuzun kötü yanı yani mobile çıkarmışlar ama eklenti hiçbir şey yok, olduğu gibi çıkmış. Bence keşke bir şeyler ekleselerdi, yani direkt olay kaç yıllık oyun. Ama neyse, daha kötü yapmadıkları için bir şey demiyorum, o yüzden geç. Deer Hunter bir avcılık oyunu ve bu oyunda eğer
Bin metreden başını uçurabilirim çılgın köpek ve şimdi de namlunun ucunda kafanı görüyorum.
öyle bir kabiliyetiniz, kabiliyetiniz nasıl söyleniyor lan bu kelime?
Kabiliyetiniz.
Kabiliyetiniz. Öyle bir kabiliyetiniz yoksa boşuna indirmeyin. Çünkü bu bir pro gamerlar için yapılmış bir oyun. Yani şöyle şeyler yapanlar için. Tabi isterseniz ilk on ya da beş bölüm için indirebilirsiniz. Size kalmış bir şey, ben sundum. Neyse geç. Gangstar New Orleans. Oyunumuz ilk bakışta G T A tarzı olup aslında öyle de ama neyse. Öncelikle oyunumuzda ya mobil oyuncuların kolsuzluğunu düşünerek ya da telefonda veya tablette hızlı çatışmalar yapılmayacağından oyunda açıp kapatabileceğiniz bir auto aim sistemi var. Bunun dışında oyunumuzda araba sürmek, arabadan inip yaya olarak takılabilme gibi durumlarımız var. He bir de hikayesi ve görevleri var. Oyunda hikayeye göre devam edersek bir yerden sonra adaleti
Sağlar, yasa dışı yollar.
durumu oluyor, yani adından anlaşılacağı üzere gangster oluyoruz. Yani böyle oyunlar aslında bilgisayarda güzel ama mobilde de böyle şeyler görmek güzel, farklılık getiriyor. Tadımlık oyunlar da nereye kadar değil mi? Neyse, güzel yapmışlar bence, o yüzden ekledim. Fazla boş yaptım, geç. Clock Knight. Oyunumuz online ve teması şu şekilde. Masum olan kaçacaklar tavuk ve tavukları öldürüp kazanmaya çalışan kişi ise elinde ekmekle kovalayan bir size tuzak falan da kuruyor, fakat sizin karşılığınız var mı?
Yaşıyor. Bu nasıl deli?
Var. Nedir? Şudur. Şimdi eğer avcı tam arkanızdan geliyorsa size yumurtlayıp onun basmasını sağlayarak düşürüyorsunuz. Yani pek kulağa oynatma isteği getirmiyor ama bir deneyin. Arkadaşlarla oynanacak güzel bir oyun. Arkadaş grubun yoksa Discord'uma gel, hiç sıkıntı değil. Instagram'dan da takip e... Ups. Bir dakika, ikinci kez reklamımı yaptım galiba. Sana ne lan, kendi sunucum kendi sayfam. Sen sadece gel. Neyse geç. Payback iki. Oyunumuza çeşitli görevler, meydan okumalar, boş boş takılacak açık dünya, online oynayış seçeneği her ne kadar yapım aşamasında olsa da bir de ayrıyeten peşimize aynasızlar takılacak. Anlamadın mı? Ya işte maviller. Yine mi? Üf, destan yazanlar. Aman be, polisler işte. Yani olmaları güzel, renk katıyor oyuna. Neyse, meydan okumalar baktığım kadarıyla bölgeleri koruma falan var. Fakat işlerinden bir tanesi çok gözüme çarptı. Görev şu şekilde: belirli bölgeye gidiyoruz, orayı koruyacağız. Korurken kullandığımız şey miligan. Yani miliganı dikip Savunacağız. Sonrasında başka bölgeler böyle devam edecek vesaire. Yani olması gereken çoğu şey var oyunda. Fazlalık olarak diğer oyunlardan bir online özelliği var. Bu kadar yani. Geç. W R B iki bir robot dövüş oyunu, boks maçı falan çıktığımız türden ve konu robot dövüşü olduğunda şu film herkesin aklına gelir. Çünkü herkesin tek bildiği budur. Fakat şimdi size old ve gold olan bir şey göstereceğim. İşte karşınızda Megas X L R. Eski günler, ne çabuk zaman geçiyor be. Neyse oyuna dönelim. Oyun oynarken arkada Eminem çalarsanız daha iyi oynarsınız, gaza gelip. Bunun dışında bu eski çizgi filmi de izleyebilirsiniz, baya baya güzeldir. Neyse geç. N F S No Limits. Mobil listesi yapıyoruz diye liste sonunda N F S olmayacak değil. Neyse listenin sonu ve tabii ki bir N F S oyunu ile daha karşınızdayım. Oyunda kariyerden devam edip bitirmeye, başka insanlarla yarışmaya, bir sürü araba modifiye ve çeşidini kullanmaya bakabilirsiniz. Yani baya zamanınızı alır, yükleyin, eğlencelidir. O zaman yarışa devam, listemiz bitti ulan. Ve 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 videomuzun sonuna geldik. Eğer videom işine yaradıysa ve hoşuna gittiyse ücretini alayım. Yani yapacak bir şey yok. Beleşe bir şey yok bu zamanda. O yüzden hesabı veriyorum. Bakayım ne geçirmiş bizim şef size. Yazıyor ki abone olmak, yorum yapmak.
Ee?
Bu kadar. Katıl butonuna katılan sadık ve destek vermeyi üst kademeye çıkaran ortaklarıma size ayrıyeten teşekkürler. Bunun dışında hesap vakti geldi. Like butonuna karşı en hızlı silah çeken kazanır. Meydanlar sizin ortaklar. Hadi göreyim sizi bir de.
Ölme ha.
Buraların en hızlısı oydu biz gelene kadar. O serseriye haddini bildirdin ortak. Neyse silahlarımızı yerine koyalım ve fazla uzadı, daha da tutmayayım seni. Bu yüzden bir sonraki videolarda aynı adreste, yani burada görüşmek dileğiyle. Bay bay.
I'm Sugar Baby, the real Sugar Baby. All you other sugar babies are just imitating. So won't the real Sugar Baby please jump up, please jump up, please jump up. 'Cause I'm Sugar Baby, the real Sugar Baby. All you other sugar babies are just imitating. So won't the real Sugar Baby please jump up, please jump up, please jump up.